Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve savaşçılarda bir yazıyor. Acaba o ne? Arkadaşlar şimdi iniyoruz aşağılara doğru. 29'da 30 karakter oldu. Acaba ne çıktı? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Tahminlerinizi bekliyorum. Ve Jacky çıktı. Arkadaşlar bir savaş kutusu açtım. Bir bastım, Jacky çıktı arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte Jacky'yi kasacağız ve arkadaşlar büyük kutu açacağız. 10'da 8 gördüğünüz gibi. Yılan çayırı da varmış ya. Ben bununla Jacky ile mi gireceğim şimdi? Hadi yılan çayırına Jacky ile girdim arkadaşlar. Aslında ödül avı oynamaya da bilirdim ama ben oynuyorum. Oynamadan oluyor muydu ya? Pek bakmadım hangi etkinliği oynadım, oynayıp oynamadığıma. Şu an ben savaş topu oynamıştım videodan önce. Sonra Jacky çıktı. Aha bizde bir tane de daha Jacky var da yani adamlar pek bul seçmemiştir. Daha az kupalar ya. O yüzden. İnşallah bul yoktur ya. Unuttum adamda olanları. Bir tane şey tamam gördüm adamda olanları. Dur ben seni şu an yanıma çekersem. Arkadaşlar bu arada benim toplam 3 hesabımda Jacky var. Bunu sayarsak Crow diye bir hesabım var. Onda Jacky var. Poyraz Pro'da var. Onu biliyorsunuz zaten. Poyraz Pro'ya da çıkardım. Şu an adamlar 2 kim öldü ya? Dur dur dur. Hop hop hop. Sen öldür ya. Ya dur ben şunların ikisini de öldüreceğim. Hop. Ya ben öldürecektim. İkisini de öldürdü. Hadi hadi. Arkadaşlar isterseniz ben size oranlarımı da göstereyim. Pek fazla düşmedi benim oranlarım. 1101'di. Yani %11'di arkadaşlar. Ya hadi gelin. Öl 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 öl. Şu ana kadar bir kere bile ölmedim ama her an ölebilirim. Çok heyecanlıyım. Öldürmeyin beni. Allah öldüm öldüm. Kaç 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 kaç. Ya o kadar vuruyorum hiçbirini öldüremiyor muyum ya? Bizim adamlar mı çalıyor benim vurduklarımı? Benim killerimi mi çalıyorsunuz siz? Hadi hadi hadi. Kaç kaç kaç. Öleceğiz ya. Ölmemem gerekiyor. Kim? İki kere kim öldü bizim takımda? Ben de öldüm. Şu an bizim takımda toplam 3 kere ölündü. Ben 7 tane birden götürdüm. Ama neyse en azından bayağı da sayı kazandırdım yani. Hem görünmezim hem görünmezim. <laughs> Hem çalıdayım hem de sen de ultisini attı ya. Hadi öl öl öl. Ölmedi. Evet arkadaşlar son bir tane oyunumuz kaldı. Yani bir tane kazanmamız gereken oyun kaldı. Hemen diğer oyunumuza da geçelim.
Durun ya, şunu Jacky yapalım. O kadar Jacky çıkardık. Arkadaşlar bu arada kulübe de Jacky çıktı diye yazdım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüzün kodu şuradan görebiliyorsunuz. GRGR 92PU. Şuradan görüyorsunuz, şu işareti de koymayı unutmayın. O zaman arkadaşlar, yuvarlak kanyon, tamam. Yeni gelen map yani dün 11'de geldi. O yüzden ben hiç oynamamışım. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada Poyraz bunu yap falan gelecek. Poyraz bunu yap falan gelecek yani. Onları lütfen unutmayalım. O videoya 5 like demiştim. Siz attınız, atmışsınız yani. Poyraz bunu yapı da çok çok yakın bir zamanda atmayı düşünüyorum. Hemen şunu öldürelim. Tamam ya. Tam zaten aldık jeton. 3 kişi kaldı. 4. İlk 4'e girince alıyoruz biliyorsunuz ki. Bu arada arkadaşlar ben başta Jacky çıktı yazacağım. Yani videoda Jacky çıkardım sanmayın. Başlıktan da zaten Jacky çıktığını görebileceksiniz. 18 kupa yaptık ya. Bayağı fazla kasmamız gerekiyor. Açalım. Hadi bundan da bir karakter ver. Vermedi. Aa, büyük kutu da gelmişti. Büyükten küçük. Küçüğü açsaydık ya, neyse. Bakalım hemen oranlarımıza. Arkadaşlar oranlarımız böyle, görüyorsunuz ki. 3 puan altın oranım benim. Yani iyi ya. Yani 96 da yani ne kadar az olursa o kadar karakter çıkar yani, bence öyle. Basıyorum, bastım. 66 altın bir şey vermedi. 66 altın, 9 B, 12 Daryl ve 13 Spike verdi. O zaman arkadaşlar bir kere de elmas kapmaca girelim. Her map'ten girmiş olalım. Yani savaş topu girmedik de. Hatta savaş topu da girelim. Her map'ten girmiş olalım. Nasıl olsa karakter az kupalı. Kupa kaybetmiyoruz. O yüzden sıkıntı değil yani. Ah! Dur, dur. Ses. Allah. Ya vurmayın ya. Vurma lütfen. Tamam, Brock vurmuyor. Brock cansever diyordum ki. Jacky diyorum ya. Jacky çıktı ya, alıştım Jacky demeye. Arkadaşlar Rico da bizi öldürdü. Hadi hadi vur vur vur. Vur vur. Gel bakalım Rico, sen beni mi öldürmüştün? Aynı anda ulti attık. Bizim takımdaki diğer Jacky ile ya. İşte. Hadi hadi. Allah, bir tane ulti geldi. Rico'nun ultisi geldi yukarıdan. Dur dur dur. Allah.
Hop öl. Ah ben öldüremedim ama neyse. Ben bir tane bile elmas alamadım. Dur bir tane alayım bari. Dur dur dur, Rosa'yı öldüreceğim. Dur bir tane elması bana verin lütfen. Ben alacağım. Aha ben aldım bir tane. Hop şöyle fake ye. Tamam. Buradan değer misin? Değdi. Kaç kaç kaç. Seni şöyle bir çekeyim ben. Hemen kaç kaç kaç. Aşağı aşağı aşağı. Dur ben burada pusayım da. Dur dur dur. Az kupa olduğu için arkadaşlar çok fazla kaçmıyorum aşağılara. Hop. Arkadaşlar elmas kapmacayı da kazandık. Yıldız oyuncu da olmayı başardık. Arkadaşlar bu arada benim deneyim seviyem 120 olunca arkadaşlar şu açılıyor. Pardon, adımı değiştiriyordum. Bu açılıyor arkadaşlar. Sizin bu simgeniz var mı? Yorumlarda bekliyorum ve arkadaşlar videonun ilk başta size orada bir yazdığını gösterdiğim ve Jacky çıktığını daha göstermediğim zaman da ne çıktığını yorumlarda belirtmenizi istemiştim arkadaşlar. Lütfen onu da yorumlarda belirtin derken arkadaşlar 3 tane Jacky'yiz ya. Çok güzel. 3 tane Jacky'yiz. Biz çok rahat yeneriz. Dur ben seni öldüreceğim. Bizimkiler gol atsın. Öl. Ya. Ölmeden gol attılar bile. Çok güzel. Takım takım takım. <laughs> Allah Allah, işte böyle bakın arkadaşlar. Bu bir nupluktur. Hepsi aynı anda ortaya gelirse nupluktur. Durun durun durun. Durun bunları ben alt... Hiç böyle yavaş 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 kendi halinde. <gasps> Allahu Ekber. Neyse attım arkadaşlar. Bir atamayacağım sandım da attım sonradan. Bu sefer yıldız oyuncu olamadık ama neyse. O zaman arkadaşlar bir kere daha tek hesaplaşma oynayalım. Kaan davet etti. Kaan'la oynayalım bir kere de. Kaan yine başka bir Kaan da davet etti. Ya arkadaşlar ben tek oynayacaktım. Boş verin siz. Yani sonra ben oynarım. O zaman hemen tek hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşlarıma video çektiğimi söyledim. Yani birisi kuzenim de neyse. Söyledim arkadaşlar ve şimdi sizinle hemen bir tane tek hesaplaşma oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi Poyraz Pro bölümlerini de istiyorsunuzdur ve o bölümleri de atacağım arkadaşlar. Ya ikinize birden vuracağım. Of be.
İlk kişiyi ben öldürdüm. Arkadaşlar challenge'larınızı Jacky ile verebilirsiniz ve lütfen parasız olsun. Challenge'larınızı Jacky ile verebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra artık Jacky'miz var. Ben Jacky'yi de video dışı kasabilirim arkadaşlar. Belki video içi de kasarım. 20 rütbe yapma videosu gelebilir belki ama gelebilir diyorum. Kesin bir bilgi yok daha. Kesinlikle gelecek demiyorum. Durun. Jacky ile enerji alacağım. Bakalım. Dur dur dur. Neredesin? Buradasın. Çok uzağa gitmemişsin. Sana şöyle bir tek atayım. Gel Poco, Pococuk gel. Hop ikinize birden. Üçüne birden arkadaşlar, gördünüz mü? Like'ınızı alırım arkadaşlar. Bu hareket için videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya çok çok bomba bir like sayısı bekliyorum. Yani ne kadar bomba olabilir de neyse arkadaşlar. Benim kanalım için bomba bir like sayısı bekliyorum sizden. Seni çekeceğim, dur ben senden daha hızlıyım. Neden? Neden? Hadi gel bakalım. Ah kaçmış, bu proymuş ya. Çok da pro değildi. Hiç seni enerjiyi almadan öldüreceğim. Gel bakalım. Ya gel ya, kaçma. Gel bakalım. Gel bakalım. Enerji almadan sen enerjiye mi gidiyorsun? Gidemezsin böyle. Ve böylelikle bunda da birinci olmuş olduk arkadaşlar. Sandığımız mı geldi? Evet arkadaşlar, sandığımızı da açalım. Bastım. Bundan da bir yıldız gücü falan bir şey ver. Yok be. 13 altın, 6 frank, 10 tara ve 3 elmas verdi. Güzel. Yani arkadaşlar ben tara diyorum da o normalde tera. Ben de tera diyordum. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduracağım. Biraz Jacky ile kupa kasıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar hemen ben biraz daha kasıp yine geliyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz bitince de <clears throat> videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen bir bakalım tüm çalılara. Onluk Bibi mi? Onluk Bibi mi? Onluk Bibi mi? Of! Arkadaşlar Bibi bedavaya birinci oldu ve biz 7 kupa aldık. Şunu bir reddedelim. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoya sizden bomba bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.